Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız hepinize şimdiden iyi seyirler. Şimdi bugün arkadaşlar çekilen bir mail var. Dinamik ısı halka arz oluyor şeklinde bir mail geldi. Ne diyor? Dinamik ısı borsa sabit fiyatla talep toplama ve satış yöntemiyle halka arz edilecektir. Başvurularınızı emir iletim kanallarımızda işte Vakıfbank Mobil Bankacılık, internet bankacılık veya Trend Online mobil uygulamasından yapabilirsiniz. Başvuru için Dünen SİH kodlu hisse senedi 27-28 Temmuz günlerinde saat 13'e kadar 3.52 fiyattan limit fiyatı emir göndermeniz yeterlidir. Saygılarımızla şeklinde bir mail geldi. Dinamik ısı halka arz oluyor arkadaşlar. 27-28'de de talep toplama varmış. Sadece hani benim Vakıfbank kullandığım için sadece Vakıfbank'ta değil, bütün banka kurumlarında da ve diğer yatırım danışmanlık kuruluşlarında da bu vardır. Zaten Gedik yanlış değilsem bir yerde okuduğum habere göre Gedik Yatırım'la birlikte halka arz oluyor. Yani Gedik Yatırım aracılığıyla halka arz oluyor. Yarın da 3.52 yani 27-28 Temmuz günlerinde saat 11'e kadar da 3.52 fiyattan talep toplayacaklar. Bakalım ilerleyen günlerde ne olacak? Geçtiğimiz günlerde biliyorsunuz FADE'de halka arz oldu. Nereden bakarsanız bir hafta mı iki hafta mı %10 değer katarak ilerledi. Bunu da takip edeceğiz. Dinamik ısı borsaya girdikten sonra acaba gelecek günlerde neler bekleyecek veyahut da FADE gibi günlük %10 değer kataraktan ilerleyecek mi görüp bakıp göreceğiz. Şimdiden hayırlı olsun. Duymayanlar da duymuş olur en azından. Şayet böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Allah yar ve yardımcınız olsun.